Solda Hasan Ali top istedi şimdi ona doğru. İyi bir pas Hasan Ali kontrol. Hasan Ali vuruyor. Of! Atan devamı direkten döndü. Roberto Soldado. Direğe geçemiyor. Fenerbahçe'nin gole yaklaştığı an. Şimdi pas iyi noktaya Alper'e. Alper ceza sahasında. Alper vuruyor, direkten döndü ikinci direk. Alper'den şık hareket. Alper Valbuena geçti. Valbuena yerde. İsa. Kemal İsa. Faul yapan isim, itirazlar var Mete Kalkavan'a. Neredeyse tüm Fenerbahçeli oyuncular şu anda Mete Kalkavan'ın etrafında, İsa'nın faulü sonrasında. Sarı kartı vardı Kemal İsa'nın. Bu pozisyonda Fenerbahçeli oyunculardan itirazlar. Oyuncu değişikliği de var. Gençler Birliği'nde İsa çıkacak. Diallo oyuna girecek. Kemal İsa çıkıyor. Sarı kartlı İsa oyundan aldı Ümit Hoca. Şimdi Hasan Ali ile çıkıyor Fenerbahçe. Mathieu Valbuena kurtardı Ahmet Oğuzhan. Valbuena yerden Hasan Ali'ye ceza sahası. Hasan Ali gidiyor, vuruyor. Dışarıya yolladı Hasan Ali. Valbuena'dan klas bir pas Hasan Ali. Ceza sahasında ikinci kez gole yaklaştı. Ancak sonuç yok. Nebil Dirar bıraktı İsla. Oğuz Kağan. Oğuz Kağan ceza sahası Soldado. Dokunamadı Soldado. Fenerbahçe'nin gol aradığı bir an daha Roberto Soldado. Sessegnon. Koşan Jailton, onun önüne pas. Jailton. Deniz top bekliyor. Kafa vuruşu Dirar'dan. Top ağlara gitti. Ters bir vuruş Dirar. Nebil Dirar bir anlık anlaşmazlık Volkan'la, kaptanıyla Gençler Birliği öne geçti. Nebil Dirar kendi kalesine. kırk beşinci dakika. Top ağlara gitti Nebil Dirar. Topu kendi ağlarına gönderdi. Gençler Birliği önde. Şimdi Jailton, Nebil Dirar. Alper topu aldı. Alper kurtardı. Alper gidiyor. Alper vuruyor ve gol! Fenerbahçe ikinci yarıya golle başlıyor, hem de muhteşem bir golle. Alper'den enfes bir gol Kadıköy'de. Kendi aldı, götürdü, vurdu, golü attı Alper. Kariyerinin en iyi gollerinden biri Alper Potuk. Fenerbahçe golle başladı. Dirar gitti. Dirar'dan İsla'ya. İsla yerden orta. Şut! Son anda o. Gole yaklaştıran Fenerbahçe'nin Valbuena, Hasan Ali geldi yanına. Mathieu Valbuena orta. Dirar! Gol pozisyonu Dirar! Nebil Dirar! Önce kendi kalesine, kendi ağlarına, sonra rakip Nebil Dirar. Diallo. Ahmet'ten adaşını Ahmet İlhan bıraktı. Mehmet Topal. Milinkovic vuruyor ve gol! Milinkovic atıyor. Oyuna girdi, golünü attı Milinkovic. Beraberlik var mücadelede. Mehmet Topal dokundu. Top kaleye doğru yöneldi. Bu hatayı affetmedi Milinkovic. Mathieu Valbuena. Valbuena orta. Fernando! Vuramadı. Kafayı istediği gibi vuramıyor Fernando. Mathieu Valbuena, Per Johannes Hoff çıkartıyor. Direkt dibinde Hoff. Valbuena vurdu. Hoff uzandı, çıkarttı. Mathieu Valbuena orta yaptı, ceza sahasına Hoff çıktı, aldı. Maç bitti Kadıköy'de.